Sokaklar çöplerle doldu. Hemen son durumu almak için haberci arkadaşıma dönüyorum, Muhammed Ali Pehlivan'a. Muhammed, aslında biz söyledik çöplerle doldu sokaklar ama arkanda da o tabloyu net bir şekilde görebiliyoruz. Notlar sende.
Yalnızca sokaklar değil, dahası pazar yerlerinde dün çöpler toplanmayınca ortaya böyle manzaralar çıktı. Şu anda Balgat'tayız. Kentin işlek bir mekanı aslında burası, ancak Çankaya Belediyesi ve temizlik ekiplerin arasında doğan anlaşmazlık nedeniyle sokaklar, pazar alanları çöplerle doldu taştı adeta. <clears throat> Dün gece toplanması gerekiyordu ancak doğan anlaşmazlık iki tarafın ortaya bu manzaraları çıkardı. Yalnızca pazar alanı olarak kullanılmıyor burası. Diğer günlerde de otopark olarak kullanılıyor ve gelen araçlarda o sebze meyve atıklarını burada dolayısıyla eziyor ve ortaya da çok kötü kokular yayılıyor şu an itibariyle. Sebze ve meyveler, o çürüyen sebze ve meyveler alanın tamamına yayıldı ve zaman zaman esen rüzgar da bu kokuları çevreye iyice yayıyor ve burada araçların lastiklerine yapışan çürüyen meyve sebzeler sokakları da kirletiyor. Yalnızca pazar alanı değil, çöp konteynerları da ağzına kadar dolu, çöp atılacak yerler yok. Dolayısıyla çöp konteynerlarının etrafına çöpler atılıyor ve bu durumda da ortaya pek hoş olmayan görüntüler çıkıyor. Şu anda kameraman arkadaşım Volkan Makar sizlere bu görüntüleri gösteriyor. Burası aynı zamanda kestirme bir yol iki cadde arasında, yani öyle kullanılıyor ancak burada <laughs> yoldan yürüyenler de zikzaklar çizerek yürüyor çöplere basmamak için. Burada burada gerçekten sinek popülasyonu da artmış durumda, zaman zaman onlarla da mücadele ediyoruz. Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen konuyla ilgili sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Aslında dün gece temizlik işçileri ve Çankaya Belediyesi arasında e, toplu sözleşmenin imzalandığını ancak işçilerin o ücreti kabul etmediğini söyledi. E, çok üzgün olduğunu söyledi, özür diledi ancak şu an itibariyle özrün karşılığında Çankaya temizlik işçileri önlemlerini, çalışmalarını tamamlamış değil. Söylediğimiz gibi e, Balgat'ta durum bu şekilde, yalnızca pazar alanları değil, çöp konteynerleri de doldu taştı ve etrafa cidden çok pis kokular yayılıyor ve çevredekiler de bu durumdan oldukça rahatsız.